Felsefesiz edebiyat olur mu? Ya da edebiyatsız felsefe? Sizce olmalı mı ya da olmamalı mı? Bugün Ö S Y M'nin iki bin yirmi Y K S'de öğrencileri elemek için kullandığı yeni bir metotla karşı karşıyayız arkadaşlar. Felsefik paragraflar. Bugünkü dersimiz bunu içerecek ama bunu anlatırken ben önce size konunun nedenine inmek istiyorum. Bu felsefik paragraflar neden soruluyor ve nasıl çözülebilir inersek konuyu kolaylıkla halledeceğiz. Önce madde madde açıklayarak gideceğiz. Ardından ne yapacağız? Ardından felsefik paragrafların soru çözümlerine gideceğiz. Bu soru çözümlerimizde şıkları koydum. Önce sizin de denemenizi isteyeceğim tabii ki. Şimdi önce bir olayın başlangıcına gidelim. Bu adamlar şöyle mi düşündüler sizce? Dur bakalım bu sene çocuklara felsefik paragraflar soralım da bayağı bir zorlansınlar. Böyle bir şey demediler. Zaten arkadaşlar edebiyat felsefeyle ilişkiliydi. Edebiyat pek çok bilim dalı ile ilişkilidir bu arada. Edebiyatsız felsefe olmaz. Edebiyatsız psikoloji ya da toplum ya da tarih, bunların hepsiyle ilişkili. Tabii ki bunlardan da soru geliyor ama en çok felsefeye ayırıyorlar çünkü felsefik paragraflar daha zor, bunu biliyoruz. Sizin de aklınıza çoğu zaman belki şu soru takılmıştır. İyi bir felsefe okuyucusuysanız ya da iyi bir edebiyat okuyucusuysanız şunu demişsinizdir. Edebiyatın felsefenin yerinde gözü mü var? İkide bir bilgiçlik taslayıp duruyor. Ya da tam tersi düşünce olarak felsefenin edebiyatın yerinde gözü mü var? Böyle süslü püslü cümlelerle düşünce ağırlıklı yazıları bize sunuyor. Aslında bu ikisi de değil. Bu iki dal da birbiriyle çok yakından ilişkili. Bugün bu maddelerde bu ilişkiyi konuşacağız ve ben size aslında biraz da böyle arka planında çok yoğun anlamlar içeren cümleler oluşturdum. Bu cümlelerle felsefe edebiyat ilişkisini konuşacağız. Çünkü siz roman okurken arkadaşlar eğer sadece romanda o olaya odaklanıp gittiyseniz, sadece olayın peşinden sürüklendiyseniz ve o olayın arkasındaki düşünceyi kavramak istemediyseniz ya da kavramadıysanız aslında size sorulan paragraflardaki düşünceyi de kavrayamıyorsunuz. O yüzden paragraf sorularını yapamıyorsunuz. O yüzden paragraf sorularını neden yapamıyorum diye bana sürekli yorumlarda yazıyorsunuz. Bugün bu dersten sonra buna da artık noktayı koyacağız. Hadi bakalım maddelere geçiyoruz. Felsefenin çok bilmişliği edebiyatın yumuşaklığına uyar mı? Bakın bundan size Upuzun bir paragraf bile çıkarabilirler ya da bir paragrafın içinde bu cümleyi verirler. Şimdi hem felsefe edebiyat ilişkisini konuşalım hem de bu cümlede ne demek istediğini biraz açalım. Felsefenin çok bilmişliği edebiyatın yumuşaklığına uyar mı? Filozoflar biliyorsunuz ki böyle kafamızı karıştıran onlarca cümlelerle, onlarca sözlerle karşımıza çıkıyorlar. Ama edebiyatın o naif yüzünü de kullanıyorlar. Peki felsefede çok bilmişlik var. Evet, her şeyi ben bilirim tarzı var filozoflarda. Ama bu ben bilirimciliği eğer ki siz edebiyatın hamuruyla yoğurmazsanız, o yoğun düşünceleri biraz da olsa sadeleştirip okuya, okura sunmazsanız bu ne yapar? Bu aslında birbiriyle çatışan bir dizgi ortaya çıkarır. Dolayısıyla bunu ortadan kaldırmak için ikisinin birbiriyle yoğun ilişkide olması gerekir. Peki felsefede, edebiyatta kabaca baktığımız zaman önünde sonunda söze dökülmüş düşünceden başka bir şey değillerdir. Aynen öyle. İşte edebiyatla felsefenin yakından ilişkisi buradan geliyor arkadaşlar. Her ikisi de düşünceyi barındırır. Ama bir tanesi düşünceyi daha yoğun sunarken okuru o yoğunlukta kaybetmek istemez. O yüzden edebiyata başvurur. Peki edebiyat neden felsefeye başvurur? Çünkü edebiyat düşüncesiz olmaz. Bir düşünce ortaya koymanız gerekir. Dolayısıyla ikisi de birbiriyle ilişkilidir. Aydınlanmacılar bir yandan felsefenin edebiyatçıları, öte yandan edebiyatın felsefe adamlarıdır. Böyle bir paragraf sorusu verse ve altını çizse ne demek istesi, istedi dese, ne demek istedi bir düşünün bakalım. Biraz sonra da ben açıklayayım. Aydınlanmacılar yani filozoflar aslında felsefenin edebiyatçılarıdır. Felsefeni, felsefeyle edebiyatı iç içe sunarlar. Aynı zamanda da edebiyatın felsefecileridir. Yani edebiyatın o naifliğiyle felsefeyi birleştiren kişilerdir. Aristo'ya göre edebiyat pek yoktur Aristoteles'te. Çok fazla edebiyatı kullanmaz, sadece düşüncelerine yer verir. Ama Platon filozof olmadan önce aynı zamanda bir edebiyat adamıdır arkadaşlar. Ve Aristo kesin bir biçimde belirleyicidir. Düşünce kıvraklığı Platon'un işidir. Bakın şu cümleyi biraz açalım. Aristo belirleyicidir. Yani Aristo düşüncelerini ortaya koyar. Sadece belirli fikirlerini ortaya sunar ama onda çok fazla edebiyat yoktur. Peki Platon'un o edebiyat adamlığı nereden gelir? Platon'un edebiyat adamlığı aslında onun düşünce kıvraklığından gelir. Bir düşünceyi ortaya koyar ama koyduğu düşünceyi pek çok eserinde edebi bir lezzetle size sunar. İşte bu sebeple edebiyat ve felsefe çok yakından ilişkilidir. Şimdi hadi bunu bir de paragrafa dökelim. Paragraftaki ilişkiyi görmeye çalışalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, felsefik bir paragraf yazdım tahtaya. Hiç üşenmedim gördüğünüz üzere. Şimdi felsefik paragraf, aman Allah'ım ne yapacağım diye korkmak yok. Çok basit, hemen çözeceğiz. Şimdi bakın, felsefik bir paragraf yazmış ama aslına bakarsanız bizim sola at sağa çek tekniğine uygun bir paragraf hazırlamışlar. Şimdi yaşamların aynası sözü arkadaşlar. Şimdi yaşamların aynası sözüyle anlatılmak istenen nedir dedi bize. Ama yine hadi bak ben paragrafı böyle hızlıca bir okuyayım size. Felsefe ve edebiyat insanın kendi varoluşunu açığa vurduğu iki farklı etkinlik alanıdır. Felsefe varlık, bilgi ve değerler hakkında toplu bir görüş, bütünlüklü bir bilgi elde etme amacı güder. Edebiyat yazılı eserlere ilişkin bir sanat türüdür. Yaşamlarımızın aynasıdır. Edebiyatla felsefeyi mukayese eden bir paragraf görüyorum. Ben bunu sola at sağ çek tekniğiyle hızlı bir şekilde çözerim. Normalde okumazdım ama yine de sizin için bir böyle hızlıca bir okudum. Şimdi sola atıyorum. Yaşamlarımızın aynası. Sol taraf neydi? Sol taraf benim tanım alanımdı değil mi? Ayna nedir? Ayna karşısına geçtiğinizde size her şeyi tüm çıplaklığıyla gösteren şey değil midir? Odur. Yaşamın aynası. Bakın o zaman sizi değil de yaşamı her haliyle size sunacak. Hemen ben şıklara bakıyorum. Hayatın gerçeğini yansıtmak, hayata her açıdan yön vermek, hayatın sorunlarına, sorundan bahseder mi? Hayır. Çözüm üretmek, hayata enerji vermek? Hayır. Hayatın neden hayır? Çünkü ayna arkadaşlar tamam, yani o gün iyiyseniz, yaşamınız enerjikse, pozitif şeylerle doluysa evet bunu gösterir ama negatif varsa o da onu da gösterir. Yani olumsuzlukları da gösterir. O yüzden eliyoruz. O, bu, o sebeple olmaz. Hayatın götürüsü veya getirisi arasında denge kurmak. Hayır. Ayna, az önce de söylediğim gibi tanım alanımda zihnime ilk yerleşen şey hayatın gerçeğini yansıtmakta, olduğu gibi vermekti. Ama güçlü bir çeldiricisi var. Bakın belki pek çoğunuz B şıkkına düştünüz. Hayatı her açıdan yön vermek. Eğer bunu hızlıca okuduysanız ve sadece zihninizde her açıdan kaldıysa muhtemelen B'yi işaretleyeceksiniz. Ama yön vermek diyor arkadaşlar. Aynanın yön verme gibi bir e, durumu söz konusu değil. O yüzden B seçeneği çeldirici ama yön verme durumu olduğu için olamaz. Cevabımız Adana seçeneği. Felsefik paragrafları ana düşünce sorusu olarak sormaları da yine iki bin yirmi Y K S ve önümüzdeki iki bin yirmi bir Y K S'de devam edecek bir süreç olarak düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buna uygun bir paragraf sorusu hazırladım size. Şöyle ki Aristo'nun bir sözünden hareketle bir paragraf ve yukarıdaki paragrafta ana düşünce nedir? Hadi gelin birlikte bakalım.
Metafizik felsefenin öncüsü sayılan Aristo'ya göre mutluluk tüm insanların en yüksek arzusu ve hevesidir. Mutluluğa giden yol erdemden geçer. Ne demek istemiş Aristo acaba? Şimdi ilk etapta şöyle sözler kafayı çok karıştırıyor. Şuraya kadarını çok almanıza gerek yok. Kim ne söylemiş onları okumaya falan çalışmayın. Çünkü biliyorsunuz ki filozofların isimleri biraz böyle karışık olabiliyor. Orayı geçin, söze gelin hemen. Diyor ki tüm insanların en yüksek arzusu erdemden geçer. Yani mutluluğa ulaşmak erdemden geçer. Biraz erdem kelimesinin anlamını bilmek gerekiyor. O zaman erdemi sola atarak ben bunu çözebilirim. Yani başka bir deyişle şöyle diyebilir misiniz? Mutluluğa ulaşmak için sizin amacınız en yüksek hedefe, en yüksek mertebeye ulaşmak. Yani bu ne olabilir? Erdem. Erdem alçak gönüllülük olabilir. Yiğitlik olabilir. Güzel duygular olabilir. İnsanın ruhsal olgunluğu ama bunların hepsini barındırma durumu. Yani sadece alçak gönüllülük diyemeyiz erdem için. Ya da sadece ruhsal olgunluk diyemeyiz. Bunların hepsinin içinde bulunması demektir. Bir başka deyişle de arkadaşlar Aristo şöyle düşünür aslına bakarsanız. Mutluluğa ulaşmak bir yolda olma sürecidir. Yani mutluluğa ulaştım ve bitti değildir. Aslında mutluluk ona göre bir hayat tarzıdır da diyebiliriz. Arkadaşlar Jean-Jacques Rousseau'nun efsane bir sözüyle bir paragraf oluşturdum. Hadi hemen çözelim. Felsefik paragraflar beynimizi yakmadan biz onları yakalım. Evet, Jean-Jacques Rousseau. Toplum Sözleşmesi adlı eserine göre doğal yaşamdan toplum düzenine geçiş, insanın davranışındaki içgüdünün yerine adaleti, birlikte yaşamının gerektirdiği kurallara itaati koyar. Daha önce yoksun olduğu değer ölçüsünü ona verir. Tabii önce soruyu okuyorduk aslında. Önce soru kökünü ben hızlıca gördüm, o yüzden tekrar okumadım ama anlatılmak istenene en yakın cümle, yani bir ana düşünce sorusunu istiyor. Böyle ipucu noktalarını altını çizin. Demiş ki şu isimler çok önemli değil bizim için. Toplum düzenine geçiş, insanın davranışındaki içgüdünün yerine adaleti. Yani adalet duygusunun gelişmişliğini, içgüdü nedir? Biraz daha insanların hislerine göre, hissiyatlarına göre hareket etmeleridir. Ama adalet daha gerçekçidir. Bunu koy diyor. Yaşamın gerektirdiği kurallara itaati koyar. Daha önce yoksun olduğu değer ölçüsünü ona verir. Ne demek istedi? Hadi şıklara bir bakalım hemen. Adalet duygusu olmayan bir toplum körelmiştir. Böyle bir şey var mı? Hayır. Aksine toplumdan ziyade kişiden bahsetti. Gitti. Birlikte yaşamanın gerektirdiği sorumluluklar insan doğasına aykırıdır. Aksine tam tersini kastediyor. Biraz daha insan doğasına yaklaş, yaklaşırsın. Eğer ki birlikte yaşamayla birlikte adaleti koyarsan. Gittim. Adalet duygusu insana empati yeteneği katar ve sorumluluk bilinci geliştirir. Olabilir mi? Çünkü empati yeteneği diyor ki içgüdünle hareket etme, adaleti koy ve yaşamın gerektirdiği kurallara itaati koy. Yani birlikte yaşamayı aslında Sen bir yetenek haline de getir istiyor. Sorumluluğunu da e, orada ortaya koy diyor. Bu bir kalsın. Toplumsal yaşama adapte, tüm şıklara bakıyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çünkü e, sorular oluşturulurken çeldiricileri işaretlememeniz için hızlı bir şekilde bakıyorsunuz. Top, toplumsal yaşama adapte olamayan insanlar egoisttir. Hayır, egoistlikten bahsetmiyorum. Eğilimler insanın düşünebilme ve aklını kullanabilme yeteneğini köreltir. Bundan da bahsetmiyorum. O zaman cevabım Ceyhan seçeneğiymiş. Size felsefik paragraflar sordukları zaman muhtemelen bir filozofun sözünü verecekler ve ondan çıkarım yapmanızı isteyecekler. Bazen düşünüş tarzlarını da verebilirler. Ama dediğim gibi dersin en başından da size anlatmaya çalıştığım gibi ne edebiyat felsefesiz ne felsefe edebiyatsız olur. Bu tarz soruları çözerken biraz daha onların gözünde bakmayı denemeliyiz ve isimlere çok takılmadan isimleri geçip bize vermek istediğini zihnimizde canlandırarak e, soruları cevaplamalıyız arkadaşlar. Peki bugünlük dersimiz bu kadardı ama dersi bitirmeden size bir soru soracağım. Hegel'in bir sözünü söyleyeceğim ve o sözden yaptığınız çıkarımları hiçbir yere bakmanızı istemiyorum yalnız, sakın e, böyle kopya falan olmasın. Bana yazmanızı isteyeceğim. Kopan bir ipe düğüm attığınızda ipin en sağlam noktası o düğüm olur. Ama ipe her dönüp baktığınızda canınızı en çok acıtan da o düğümdür. Hegel bu sözüyle ne demek istemiştir? Şimdi sizden bunun cevabını istiyorum. Bir paragraf oluşturduk aslında. Anlatılmak istenen düşünce nedir? Yorumlar kısmına yazın. Ee, doğru cevabı da zaten bir sonraki dersimizde ben dersin girişinde açıklayacağım arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Çok faydalı olacağını düşündüğüm için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü iki bin yirmi bir Y K S'de de bu tip sorular gittikçe artırılacak arkadaşlar. Bunun dışında çok zorlandığınız paragraflar varsa, bunu bir arkadaşımız istemişti benden, o yüzden bunu önceliğe aldım. Ee, paragraf soru tipleri varsa bana söyleyin. Öncelikli olarak onları çekerek derslerimize devam edelim. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.